Canım. Canım. Kaan. Oğlum.
İyi misin?
Ceyda. Bu çok tatlı. Büyümüş de.
Fark ediliyor değil mi?
Hı hı.
Hastaneden beri yarım kilo aldı. Sadece süt veriyorum, düşün. Sen nasıl bir hediye verdin bana?
Oğuz dediğim bu mu abi?
Bu.
Barı da kadını da hallettik biliyorsun.
Ama bu herif adam değil, anlamadı yaptığımızın kıymetini.
Evet.
Şu kadının peşine bir düş bakalım.
Emrin olur.
Ben taktım bu keçiye. İlla ki uğraşacağım. Neyse, kulüpte işler var.
Ben dışarı çıktığımda oğlum büyümüş olacak.
Her görüş gününe getireceğim, merak etme. Sen de göreceksin nasıl büyüdüğünü.
Kendini bilmeye başladığı zaman getirmeni istemem. Anlamasın babasının hapiste olduğunu. Yurt dışında dersin. Buradan çıktıktan sonra yeniden doğmuş gibi başlayacağım her şeye. Oğlum benim yüzümden başını yere eğmeyecek. Babasıyla gurur duyacak.
Evet.
Hiç görüyor musun kimseyi?
Necla ile telefonda konuştum en son. İyiymiş. Okula, işe gidip geliyormuş.
Yine mi kaptınız yemimi şerefsizler? Ben sizi beslemeye mi geldim buraya?
Aa, Ahmet abi.
Rastgele.
Vay, merhaba kızlar.
Pek şansınız yok galiba.
Gördüğünüz gibi. Siz ne yapıyorsunuz? Geziyor musunuz?
Bizimkiler şuradaki çay bahçesinde. Biz de biraz yürüyelim dedik.
Ya.
Ayranını dökme üstüne, dikkatli. Hı. Ay kalkacağız birazdan, nereye gittiler?
Yürüyüp gelirler canım, hava alıyor çocuklar.
Ödlek oldum, ne bileyim.
Hah, geldiler.
Aa.
Nereden çıktı bu ayol?
Ne bileyim.
Merhabalar. Nasılsınız kaymakam bey?
Sağ olun. Sizi sormalı.
Ahmet abi balık tutarken, ay pardon tutamazken bulduk.
<laughs> Ya balık tutarken stres atılır derler ya. Hikaye. Ben sinirden çatladım sabahtan beri. Bir tane mi gelmez yahu? Herkes kova kova doldurdu, evine gitti, kızarttı, yedi.
Kısmetiniz yokmuş.
Evet, kapalı maalesef. Her konuda kapalı.
Haftaya oyuna daha erken oturur, daha geç kalkarız.
Olur inşallah.
Şevket'i maaşa bağladınız vallahi. Böyle giderse yakında köşeyi döneriz.
Üç dört aylık maaşımı aldım bugün.
Aman nazar değmesin.
En çok bir an önce size borcumu ödeyebileceğim diye seviniyorum.
Benden al, bana öde. Ne anladın bu işten?
Aslında öyle hakikaten ama parayla oynayalım diye siz ısrar ediyorsunuz.
Şaka yapıyorum Şevketçiğim. Sen kazandın o parayı. Her kuruş helal olsun.
Teşekkür ederim. Aslında bugün aldıklarımı vereyim size. Borcumdan düşelim yavaş yavaş.
Benim acelem yok. Toplu alırım daha sonra.
Üstümde kalmasın diye dedim. Harcanır falan.
Canın sağ olsun.
İstersen bana ver, ben saklayayım senin yerine. Aman verme aman.
Sesin çıkmıyor Leyla.
Sizi dinliyorum. Etrafa bakıyorum.
Biraz da sen kendi kendine oyna bakalım, tamam mı? Ben biraz dinleneyim gelirim. Hadi canım.
Leyla ile aranda bir şeyler olduğunu biliyorum.
Ne söylediğinin farkında değilsin sen.
Yok, hayır, suçlamıyorum. Bir açıklama da istemiyorum. Ama inkar da etme. Böyle olduğunu hissediyorum. Yalnız seni uyarmak görevim. O kız, Leyla, son derece hassas bir dönemden geçiyor. Bir kez daha yaralanırsa zor toparlanır. Lütfen dikkatli ol.